Küçükken gelirdim zaten, burası gördüğünüz gibi dükkanımız. Burada babam çalışırdı, abim çalışırdı. İşte yemektir, şudur, budur, getir, götür. Abiden merak saldım ben. Oradan işte ben de neden ben yapmayayım? Güneydoğu Anadolu'da bayan olarak bir tek ben yapıyorum. Hani kadın çalışmasın, okumasın, etmesin, yapmasın. Öyle bir şey yok. Müşteriler de çok beğeniyor, geliyor diyor ne güzel işte bir bayan yapıyor. Bakın şimdi o gördüğünüz Amentu tabloda benim imzam var. Abimin adı var, benim imzam var. Süslemeyi seviyorum. Şahmeran bizim kültürümüzde var camaltı. Unutulmaya yüz tutmuştu. Biz canlandırdık.
Bu zanata başlamamın büyük bir sebebi babam oldu. 27 yıldır cam altı sanatıyla uğraşmaktayım. Cam altı sanatı çok değişik bir sanat. Çizildikten sonra tersten kat kat boyaması yapılıyor. Arap, İran, Türk edebiyatlarında Şahmeran'la ilgili çeşitli masallar, hikayeler anlatılır. İran'ın bir kesiminde yemin içenler var Şahmeran'a. Kutsallığından bahsediliyor yani öyle.
Babam anlatırdı. Biz camiden çıktıktan sonra cam altı üzerine ayetler, Kur'an'dan yazılan ayetleri orada sergilerdi. Cuma namazından çıktıktan sonra isteyen alabiliyordu.
Bundan 55 yıl önce babamdan öğrendiğim bir meslek bu. Taş evlerimizin içerisini süsleyen şahmeran olurdu, Burak figürleri olurdu. Onlar hepsi cama ve taşa yapmaya başladık. Hristiyan komşularımız vardı. Gider bilgi edinirdik. Onlar bizden bilgi edinirlerdi. Ve böyle kültürü bir arada yaşattık. Sanatı da böyle. Şimdi Hristiyanlar mesela telkari üzerinde, biz bakır cam altı üzerinde. Ermeni ustalar vardı bakır olarak. Birlikte bu işi yapıyorduk. Onlar da terk ettiler. Biz de atalarımızın mesleğini devam ediyoruz. Çok çeşitli hikayeleri var Şahmeran'ın.
Bir varmış, bir yokmuş, evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir köy varmış. Bu köyde bir genç yaşarmış, bir genç varmış. Bu arkadaşları demiş, bu Şahmeran nedir? Bir yarı insan, yarı güzeller güzeli bir kraliçe.
Prenses. Ve bu Şahmeran ona aşık olur. Ve onu orada yaşatmaya karar verir. Ona güzel yemekler, her şey yapar. Bir gün bu köyün padişahı, kralı diyelim. Kralı bir hastalığa yakalanmış. Hakimler demiş ki Şahmeran'ın etinden bir parça yerse belki bir yol bulunur. Şahmeran'ı kesip bir parça krala yedirip kral da hastalığından kurtulur.
<laughs> Vallahi çocuklar daha iyi. Bizi geçti ya.